Aman babuş dikkat et. Efendim. Saldırı karakola arabanın arasına bir yere girmiş burada. Tamam hadi. Yok yok, polis var polis.
Nerede sıktılar abi?
Abicim bak şurada arabanın orada.
Arabanın oradaymış abi.
Bak şu ara var ya, şuraya girmiş olabilir bak. At silahını polis!
At silahını! At silahını! At silahını!
Ateş etme! Ateş etme!
At!
Ateş etme!
Ateş etme!
Attı mı silah?
At silahını lan!
Ambulans ara, ambulans ara! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Hop hop hop!
Hop hop hop!
Vur! Vur!
Vur! Vur!
Vur!
Vur!
Vur! Bomba var bomba!
Bomba var!
Kaç kaç! Geri çekin!
Abi vur onu, vur onu, vur onu!
Vur vur!
Vur! Vur abi vur! Vur abi vur! Vur abi!
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Abi bak vur şuradan vur. Ayağından vur, ayağından vur.
Abi vurulu zaten vurulu. Vurulu zaten.
Yaralı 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 yaralı! Tamam biliyorum. Ambulans ara!
Allahu Ekber!
Abi yaklaşma yaklaşma. Hayır hayır yaklaşma.
Tamam abi etkisiz hal.
Oğlum sıksana. Sık.
Sık şunu. Vur kafasına vur.
Vurma sakın vurma. Tamam dur dur.
Çıkar lan gözünü.
Dur.
Sen kimsin lan?
Abi vurma vurma.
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 Tamam öldürmeyin.
Ambulans çağır.
Vurma.
Lan tut. Tut. Sus lan. Sus. Allahu Ekber.
Abi tamam vurmayın bak.
Tamam abi yaralı.
Abi yaralı. Sakın. Yaralı. Bizim başımız ağrıyor.
Vurma vurma.
Sen ne oldun abi ya? Tamam.
Hayır hayır.
Abi çabuk polis, ambulans. Ambulans.
Sus sus. Sus lan. Sus. Sus iki yaralı var.
Ambulans çağırdılar. Yapacak bir şey yok. Ambulans çağırdılar.
Telefon. Al.
Yolu açın yolu.
Başka bir şey var mı üstünde?
Yolu açın.
Başka bir şey var mı üstünde? Tamam baba bırak vurmayın. Vurmayın. Senin yaşın kaç? Kaç yaşındasın sen? Kaç yaşındasın sen? Var mı başka bir şey üstünde? Başka bir şey var mı üstünde? Hadi lan! Başka bir şey var mı üstünde? Geç geç. Geç. Çek çek çek. Çek. Lan ambulans nerede kaldı? Başka bir
Karakol ne tarafta tam olarak? Ali abi, Ali abi sen ayrıl. Karakol ne tarafta? Karakola olmuyor o zaman saldırı.
Sen yanlış
Ali abi.
Bunlarla ilgili soruşturmamız başladı. Şu andaki başsavcı vekilimizle 6 Cumhuriyet Savcımızla beraber soruşturma işlemleri yürütüyoruz arkadaşlar. Başımız sağ olsun.
Saldırı nasıl yapılmış? Pompalı tüfekle, peki saldırganlarla ilgili bir gelişme var mı?
Detayları daha sonra paylaşacağız. Saldırgan elde şu anda. Elde detaylar daha sonra soruşturma yeni başladı.
16 yaşındaki bir şahıs olduğu ifade ediliyor.
Paylaşacağız sizle, basında paylaşacağız.
Başsavcım, ilk söylediğinizde olayla ilgili sayıları bir daha alabilir miyim?
Başımız sağ olsun. İki şehidimiz var. Allah rahmet eylesin. Başımız sağ olsun arkadaşlar. Tamam, teşekkür ediyoruz. Yaralılarımız var. Vatandaşlardan, memurlarımızdan yaralılarımız var. Yaralarımız şu anda 6 civarında yaralımız var. Evet. Evet, evet.
Bir emniyet müdürümüzün şehit olduğu söyleniyor ama.
Detayları sizlerle paylaşacağız. Bir saniye arkadaşlar.
İki şehidimiz var. 6 yaralımız olduğunu söyledi vatandaşlardan ve polislerden. 6 yaralı şu anda yaralıların tedavisi tedavi altına alınmış durumda. Peki nasıl oldu? 16 yaşında bir saldırgandan bahsediyoruz. 16 yaşında bir saldırgan çok kısa bir sürede saldırganı yakalıyor ve bu bulunduğumuz noktadan biraz bahsedelim. Karakol biraz şu anda olayın yaşandığı noktayı gösteriyor ama hala şöyle görebilirsek caddeyi gösterelim. Karakolun arka tarafta.
Arkamızda bulunan Salih İşgören Balçova polis merkezimize 16 yaşında lise 3 öğrencisi, daha önce herhangi bir suç kaydı olmayan bir kişi tarafından saldırı düzenleniyor pompalı tüfekle. Nöbet kulübesine ilk ateş açılıyor ve orada bir polis memuru arkadaşımız maalesef ilk atılan ateşte yaralanıyor ve orada şehit oluyor. Daha sonra yakalamaya yönelik yapılan çalışmalar sırasında yine burada lojmanda ikamet eden bir polis baş müfettişi arkadaşımız da çıkan çatışmada maalesef o da şehit oluyor. Bir polis memuru arkadaşımız, bir polis baş müfettişi arkadaşımız çıkan çatışmada şehit oldular. İki polis memurumuz hastanede tedavi altına alındı. Tabii burası yoğun bir sokak. Bu çıkan çatışmada bir vatandaşımız da elinden hafif yaralanıyor. Saldırgan yaralı olarak ele geçirildi. Alsancak Devlet Hastanesi'nde tedavisi devam ediyor. Çok üzgünüz. Polis teşkilatımızın ve milletimizin başı sağ olsun. Yaralı kardeşlerimize de Rabbimden acil şifalar diliyorum. Olayı çok yönlü olarak araştırıyoruz. Henüz olayla ilgili tüm yönleriyle araştırmalar devam ediyor. Tam olarak netleştirdiğimizde size detay bilgi de vereceğiz. Ancak biraz önce söylediğim gibi olayı gerçekleştiren katil zanlısı 16 yaşında. Bu sokakta oturan, bir kişi ve şu ana kadar da herhangi bir suç kaydı ya da daha önce bir suç nedeniyle gözaltına alınmışlığı da yok arkadaşlar. Tekrar başımız sağ olsun. Polis teşkilatımızın ve milletimizin. Yaralı kardeşlerimize de Rabbimden tekrar acil şifalar diliyorum.
İlk bulgular ne acaba, saldırıyla ilgili bir bilgi var mı? Bir bilgisayar oyunundan mı etkilenmiş? Nedir acaba?
Oyun bağımlısı.
Yani çok farklı yönleriyle değerlendiriyoruz ama şu an için ulaştığımız sonuçlar itibariyle net bilgi vermek için biraz erken. Kısa bir süre içerisinde netleşecek arkadaşlar. Herhangi bir karakola şikayet, herhangi bir UYAP kaydı, herhangi bir suç kaydı, daha önce bir gözaltına alınma veya daha önce bir ifade yok arkadaşlar. Peki, tekrar geçmiş olsun, başımız sağ olsun.
Sayın Valim, yanında başka bir silah, mermi, çantalarında herhangi bir şey var mıydı?
Zaten gelirken yolda da görmüşsünüzdür. Henüz olay savcılığımızca incelendiği için bol miktarda pompalı tüfek mermilerini gördünüz. Zaten olayda pompalı tüfekle gerçekleşiyor saldırıda. Bol miktarda mermi var zaten.
Peki bunları nasıl temin ettiğiyle ilgili bir bilgi var mı?
Henüz çok erken, detay bilgi daha sonra arz ederiz size. Peki, tekrar başımız sağ olsun. Yaralılarımıza da geçmiş olsun. Acil şifalar.
Babasına mı aittir bu uzun namlulu?
Doğrudur. Babasının 10 sene önce almış olduğu bir pompalı tüfek. Yeni almamış. Peki, başımız sağ olsun. Sağ olun.
8 kovan izine rastlandı. Kimisi marketin ekmek büfesine yansımış ve kimisi de araçlara isabet etmiş. Önümüzdeki dakikalarda bu saldırıya ilişkin İzmir'in valisi olay yerine gelecek ve bu sıcak bilgileri bizimle paylaşacak.
Kimse kalmasın. Bizde kimse kalmasın.